R harfini söyleyemeyen çocuğa nasıl öğretilir? R harfini söyleyemeyen çocuğa öğretmek için şu yöntemler uygulanabilir. Uzman desteği. Çocuğun R harfini doğru üretebilmesi için bir dil ve konuşma terapistinden yardım alınmalıdır. Egzersizler. Y, Y, I, I ses dizeleri söyletilir. Ardından ısınma amacıyla tekrar edilir. Y, Y, I, I sesi çıkarılmadan önce Y sesi çıkarılır. Bu pozisyonda dilin yan kısımları üst ve alt yan dişleri arasında olup dil ucu serbest pozisyondadır. Y, Y, Y sesi kesiklik olmadan çalışılmaya devam edilir. Y, Y, Y sesi üretilirken dil ucu yukarı damağa götürülerek R harfi çıkarılır. Model olma. Ebeveynler doğru şekilde R sesi çıkardıkları kelimeler söyleyerek çocuğa model olmalıdır. Oyunlaştırma. Eğlenceli etkinlikler yapılarak R sesi içeren kelimeler tekrarlatılabilir. Ayna karşısında çalışma. Ayna karşısında ses çıkarma alıştırmaları yapılarak dil ve dudak pozisyonu görülebilir. Evde destekleyici çalışmalar. Terapist aileye evde yapılabilecek egzersizleri öğretir ve bu egzersizlerin düzenli olarak uygulanmasını sağlar. Eğer altı yedi yaşına kadar düzelme olmazsa bir konuşma ve dil terapistine başvurulmalıdır.